Herkese merhaba arkadaşlar. Karışabilir Misin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Nuri Demirağ kimdir sorusuna cevap arayacağız. Gelin hep beraber bu sorunun cevabını bulmaya çalışalım. Mühürzade Mehmet Nuri Bey, bildiğimiz adıyla Nuri Demirağ, bin sekiz yüz seksen altı yılında Sivas'ın Divriği ilçesinde doğar. Babası Mühürzade Ömer Bey bin sekiz yüz seksen dokuz yılında attan düşerek hayatını kaybeder. Küçük Nuri daha üç yaşındayken hayatın sillesini tadar. Orta öğrenimini Divriği Rüşdiye Mektebi'nde tamamlar. Okuldaki üstün başarısı sayesinde öğretmen yardımcısı olarak kendi okulunda bir süre görev yapar. on yedi yaşındayken Ziraat Bankası'nın yaptığı memuriyet sınavında başarılı olarak ilk memuriyetine başlar. bin dokuz yüz on yılında Maliye Bakanlığı'nın açtığı sınavı kazanır. İstanbul Beyoğlu Gelirler Müdürlüğü'nde maliye müfettişi olur. Nuri Bey bin dokuz yüz on sekiz yılında o günkü adı Tatavla olan bugünkü ismiyle Kurtuluş semtindeki Maliye Şubesi'ne teftişe gider. O dönemlerde İstanbul İngiliz işgali altındadır. Nuri Bey şubeden çıktığında işgalcilerden cesaret almış olan beş on Rum genci önünü keserek başından aldıkları fesini yere atar ve kendisiyle alay ederler. Bu olay üzerine Nuri Bey, ulusal onuru ve şerefi üç buçuk ayak takımının ayakları altında çiğnenen bir hükümete memurluk edemem diyerek görevinden istifa eder. Mehmet Nuri Bey artık hayatına iş adamı olarak devam edecektir. Geçimini ticari zekasıyla sağlamaya çalışır ve cebinde bulunan az sermaye ile sigara kağıdı yapımına girişir. O tarihlerde sigara kağıdı işi tamamen Musevi ve Rum iş adamlarının tekelindedir ve mütakere şartları altında onlarla mücadele etmek neredeyse imkansızdır. Nuri Bey kararını vermiştir. Bu işi başaracaktır ve öyle de olur. Türk Zaferi ismini verdiği sigara kağıdı üç yıl içerisinde isminin hakkını verir ve Nuri Bey'in sermayesine sermaye katar. Bu sıralarda işgal sona ermiş, Cumhuriyet ilan edilmiştir. Cumhuriyetin ilanından sonra Fransızlar üstlendikleri demiryolu yapımını bin dokuz yüz yirmi altı yılında bırakınca tapu dairesinde mühendis olan kardeşi Abdurrahman Naci Bey'i görevinden istifa ettirip kendisine ortak yapar ve bu işin müteahhitliğine başlar. Kardeşiyle birlikte Samsun'dan Erzurum'a, oradan Sivas'a ve Diyarbakır'a, Afyon'dan Dinar'a bin kilometreden fazla ray döşeyerek yurdun dört bir yanını demir ağlarla örenler. Zor şartlar altında büyük işler başaran iki kardeşe bin dokuz yüz otuz dört yılında Mustafa Kemal tarafından Demirağ soyadı verilir. Mühürzade Mehmet Nuri artık Nuri Demirağ olmuştur. Demir yolunda ciddi başarılara imza atan Nuri Demirağ çeşitli büyük inşaat projelerine de girer. Bunlardan bazıları Karabük, Demir Çelik, İzmit, Selülöz, Sivas Çimento gibi projelerdir. Büyük inşaat projeleri Nuri Demirağ'ı heyecanlandırmıştır. Bu heyecanla Asya'yı Avrupa'ya bağlayacak olan Boğaz Köprüsü projesini tasarlar. Yurt dışından uzmanlar getirtir. dört yıl süren araştırmaların sonunda hazırlıkları biten projeyi bin dokuz yüz otuz dört yılında Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'e sunar. Atatürk projeyi inceler ve beğenir. Hükümete gönderir. Ancak hükümet projeyi reddeder. Nuri Demirağ'ın ve ekibinin uzun süren çalışmaları çöpe gider. Nuri Demirağ'ın beklemediği İsmet İnönü tarafından yapılan ilk engellemedir ve Demirağ için çok büyük hayal kırıklığı olmuştur. O yıllarda devletin bütçesi çok azdır. Bu sebepten ötürü devrin zenginlerinden para toplayarak devlete uçak alınmak istenmektedir. Nuri Demirağ da para istemek için giderler. Nuri Bey uğruna çok uğraş verdiği Boğaz Köprüsü projesi hükümet tarafından engellenmesine rağmen siz ne diyorsunuz? Benden bu millet için bir şey istiyorsanız en mükemmelini istemelisiniz. Madem ki bir millet tayyaresiz yaşayamaz, öyleyse bu yaşama vasıtasını başkalarının lütfundan beklemeyiniz. Ben bu uçakların fabrikasını yapmaya talibim der ve hazırlıklara başlar. Bugün Beşiktaş Deniz Müzesi'nin olduğu yere tayyare atölyesini inşa eder. Orada ilk yerli uçak olan kendi isminin baş harflerini taşıyan nu de otuz altı üretir. Tüm bu gelişmelerin yanında eksik olan bir şey vardır. Uçak pisti. Deneme uçuşlarını yapabilmek için Yeşilköy'den bir çiftlik arazisi satın alan Demirağ, Avrupa'nın en büyük havalimanı olan Amsterdam Havalimanı'nın bir benzerini inşa eder. Yeşilköy'e bir de gök okulu açar. Okul bin dokuz yüz kırk üç yılına kadar iki yüz doksan pilot yetiştirecektir. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında nu de otuz sekiz adında çift motorlu altı kişilik bir yolcu uçağı başarıyla tamamlanır. Türkiye'de ilk yerli yolcu uçağı da Nuri Demirağ tarafından üretilmiştir. nu de otuz sekiz bin dokuz yüz kırk dört yılında Dünya Havacılık Örgütü tarafından A sınıfı yolcu uçakları standartına kabul edilecektir. Nuri Demirağ ilk uçak siparişini bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Türk Hava Kurumu'ndan alır. bin dokuz yüz kırk bir yılında tamamen Türk yapımı ilk uçağı İstanbul'dan memleketi Divriği'ye uçurur. Uçağın pilotu ise Nuri Demirağ'ın oğlu Gök Okulu'nun ilk mezunlarından olan Galip Demirağ'dır. İlerleyen zamanlarda havalimanı açılışında önemli bir konuk vardır. İsmet İnönü. Havaalanını ve Gök Okulu'nu Nuri Demirağ'la gezdikten sonra Demirağ'ın odasına geçer. Dönemin Gök Okulu öğrencilerinden Kemal Uras'ın babasına yazdığı mektuba göre İnönü Demirağ'a neden devletle ortak çalışmadığını sorar. Demirağ ise bürokratların rüşvet istediğini söyler. İnönü ispat ister. Demirağ evraklarını getirmek üzere yazıhanesine gider. İnönü yanındakilere dönüp zenginliği başını döndürdü. Havaalanını istimlak edin, uçakları sattırmayın dedi. Nuri Bey geri döndüğünde kapıda karşılaşırlar. İnönü hiçbir şey söylemeden çıkar ve gider. Türk Hava Kurumu için altmış beş planör yapıp kısa sürede teslim eden Demirağ, nu de otuz altı isimli yirmi dört eğitim uçağını da tamamlar ve deneme uçuşlarını İstanbul'da gerçekleştirir. Uçakların bir kere de Eskişehir'de test edilmesi talep edilir. Nuri Demirağ bu talebi kabul eder. Test uçuşunu uçuş tecrübesi fazla olmayan baş mühendis Selahattin Alan kendisi yapmak ister. Bu istek Selahattin Alan'ın hayatına mal olurken Nuri Demirağ için de sonun başlangıcı olmuştur. Uçak iniş sırasında kaza geçirir ve Selahattin Alan hayatını kaybeder. Kazanın ardından Türk Hava Kurumu siparişi iptal eder. Türk Hava Kurumu ile Nuri Demirağ arasında yıllar sürecek mahkeme süreci artık başlamıştır. Nuri Demirağ mahkeme sürerken dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye işçilerim ve fabrika personelleri işsiz kalmıştır. Bu müessese memleket müdafası için faydalı bulunuyorsa derhal sipariş verilerek yaşatılmasının temini ricasına havi Maraşel Hazretlerine çekilen ve şimdiye kadar cevap alınamayan telgraf sureti ilişiktedir. Bu uğurda şimdiye kadar harcanan bir buçuk milyon lirayla, hoş karakterim buna müsait değil ya, farz-ı muhal on beş yirmi adet han apartman yaptırıp senedi yüz elli iki yüz bin lira kira alarak istediğim yerde gezer tozardım. Hülasa serdengeçtiliğin bugünkü şekli de teyyareciliktir. Bu mühim ve hayati işin mahdut çerçeve içerisinde bırakılmamasını vatanın yegane kurtarıcısı siz aziz büyük milli şefimden yalvararak kemali hürmetle arz ve niyaz ederim diye bitirdiği uzun bir mektup yazar ve cevap alamaz. Tekrar tekrar yazar ancak fayda etmeyecektir. İki ayrı bilirkişi olumlu rapor vermesine rağmen Türk Hava Kurumu uçakları almamakta direnir ve üstüne Ankara Ticaret Mahkemesi Demirağ'ın aleyhine karar verir. Mahkemenin Türk Hava Kurumu'nun lehine sonuçlanması Nuri Demirağ için büyük hayal kırıklığı olmuştur. Beşiktaş'taki fabrika ve Yeşilköy'deki Gökokulu kapanır. Bütün kurulu tesisleri elinden alınır. İspanya, İran ve Irak'tan alınan siparişler de engellenir. Elde kalan uçaklar ise hurdacıya satılır. Nuri Demirağ kendisine yapılan haksızlıklara karşı haklı davasını savunmak için siyasete atılır. bin dokuz yüz kırk beş yılında Türkiye'nin ilk muhalefet partisi olan Milli Kalkınma Partisi'ni kurar. C H P'nin altı okuna karşılık Gökokulu'ndan mezun olan gençlere ektirdiği yemindeki altı kanadı çıkarır. Zorunlu askerliği kaldırmayı, Cumhurbaşkanını A B D'deki gibi halka seçtirmeyi vaat eder. Nuri Demirağ'ın sanayici kimliğinden sonra siyasetçi kimliği basın tarafından pek hoş karşılanmayıp alaya alınır. Verdiği davetlerde ikram olarak kuzu çevirdiği için basın partisini Kuzu Partisi olarak aşağılamıştır. Demirağ, Milli Kalkınma Partisi ile seçimlerde yeteri kadar başarı gösteremeyince bin dokuz yüz elli dört seçimlerinde Demokrat Parti'den adaylığını koyarak Sivas milletvekilliğine seçilir. Rüşvet alanlara büyük ceza getirilmesini isteyen yasa önerisini meclise sunar. Çölleşme, tarım ve hayvancılıkta gerileme, enerji, barajlar, limanlar ve daha fazlası meclis kürsüsünden aktarmaya çalıştığı önemli başlıklarından kimileridir. Nuri Bey on üç Kasım bin dokuz yüz elli yedi günü ilerleyen şeker hastalığı yüzünden Hayatını kaybetti. Nuri Demirağ yaptığı hizmetlerle hep iyi hatırlanacak. Onun ve ülkemizin istikbaline taş koyanları ise tarih sayfaları hep nefretle anacaktır. Ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Sağlıcakla kalın efendim. Allah'a emanet olun.